Sahabe-i kiramın, herkes bana baksın. Son konuşmam, biraz bekleyeceksiniz. Hiç kusura bakmayın. Cehennemin dudağındaydılar. Ve küntüm, herkes bana baksın bir dakika. Kardeşim. Ve küntüm ala şefe, şefeteyn, dudak demek. Şefeteyn, iki dudak. Kur'an'da geçiyor. Şefe, hufretin minenler. Hufra, çukur demek. Harfiyat değil, hafriyat. O kepçelerin dalıp çukurlar eştiği, temeller kazdığı o sisteme harfiyat denmez. Hafriyat, hufur, çukur, tamam mı? Allah diyor ki arkadaşım, Allah diyor ki, ey Ebu Bekir, ey Ömer, ey Osman, ey Ali, ey Bilal, ey peygambersiz dönemde yaşayanlar, Hazreti Muhammed gelmeden, siz Müslüman olmadan evvel hepiniz idiniz. Ne idiniz? Ala şefa dudağındaydınız. Hufretin bir çukurun minennâr, aşağısı kesin cayır cayır yanacağınız, hiç ölmeyeceğiniz, sürekli kalacağınız, ateşin liyezûkul azâb tazeleneceği bir ateş çukurunun dudağında dans ediyordunuz. Muhammed çekti sizi diyor Allah. Allah'ın izniyle. Allah'ın Resulü geldi, dur Ebu Bekir, dön Bilal'im, dön Osman'ım, dön Ali'm, dön Fadime'm, dön Zeynep'im, yanlış yoldasınız, yalvarıyorum diyerekten rahmetin aleminin eli sizi çekti. Vallahi billahi tallahi ateş dudağında dans ediyorsunuz. Gidişat pek o kadar parlak değil. Eğer bir haramın üzerindeysen, bir günahın üzerindeysen, bir zulmün üzerindeysen, Allah'ın farz kıldığı bir ibadet sallayarak yaşıyorsan, sen cehennemdesin ama ölmediğin için girmedin. Tek engel ölüm. Kimileri de cennette ama ölmediği için girmedi. Ebu Bekir'in fil cennet, ve Ömer'u fil cennet, ve Osman'ı fil cennet, ve Ali'nin fil cennet, ve Talhat'ı fil cennet, ve İbn Zübeyir fil cennet ila ahirihi. Ebu Bekir cennettesin, Ömer sen de öyle, Osman'ım sen de öyle, Ali'm aslanım sen zaten öylesin. Zübeyir, Sa'd, Said, Abdurrahman, gözünüz aydın, cennettesiniz. Ama biz Medine'deyiz ya Resulallah. E sabredin, ölmek lazım. Kimileri ölmediği için cehennemde değil. Vallahi cehennemde. Allah'a konuşturuyorum ben. Allah'ın kelamını size paylaşıyorum. İnneke min ashabin nar. Kul temetta bi kufrike kalilen. Kul temetta'u fe inne masirakum ilen nar. Çılgınlar gibi eğlenin diyor Allah. Çılgınlar gibi eğlenin. Viskileriniz, şampanyaları patlatın. Doğu Türkistan yok olsun. Orta Doğu kan gölü olsun. Afrika acından ölsün. Siz çılgınlar gibi eğlenin diyor Allah. Cehennemin içindesiniz siz. Görüşeceğiz.